Herkese merhaba. Umarım güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Bugün bilincimiz yükseldikçe bize neler olur konusuna devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. İltifatlar bizi eskisi gibi etkilemez, onaylanma ve takdir edilme ihtiyacı hissetmeyiz. Bilincimiz yükselmeden önce etraftaki kişilerin bize yaptığı iltifatlar çok bizi etkiler ve günümüzü nasıl geçireceğimizi, işte birisi bize çok güzel görünüyorsun dediğinde çok daha iyi hissederiz. Kendimizi gerçekten çok daha güzel hissederiz. Ya da birisi yaptığımız işi onayladığında, evet ne kadar güzel yapmışsın, işte harika görünüyor, tam da yapılması gerektiği gibi dediğinde kendimizi çok çok daha iyi hissederiz. Çünkü bunu duymaya ihtiyacımız vardır. Hep dikkatimiz dışarıda, diğer insanların bizim hakkımızda ne düşüneceği konusunda odaklanmıştır. Kendimize güvenimiz olmadığında, öz değerimizi bilmediğimizde, merkezimizde oturmadığımızda bunlardan çok etkileniriz. Ama bilincimiz yükseldikten sonra birisi bize iltifat ettiğinde, evet güzelim teşekkür ederim, evet bana yakıştı gerçekten teşekkür ederim, İltifatı rahatça kabul edebiliriz. Bundan utanmayız. Bunun doğal güzel bir şey olduğunu düşünürüz. Çünkü kendimizden mutluyuzdur. Bir başka madde, birilerini bir şeyleri ispat etme isteğimiz ve çabamız biter. Bilincimiz genişlemeden önce hep bir ispat çabasındayızdır. İyi yaptığımı ispat edeyim, başarılı olduğumu görsünler, becerikli olduğumu görsünler, ne kadar iyi olduğumu görsünler. Daha çok böyle egoyla beraber de gelen hırsın etkisi altındayızdır. Hatta birilerine değil kendime bile hep iyi olduğumu ispat etme çabam vardır. Yani işte şunu başarayım, şu sınavı kazanayım ki başarılı olduğumu kendime de ispat edeyim gibi gereksiz bir çaba ve yorgunluk içindeyimdir. Ama bilincim yükseldiği zaman bu çaba ve yorgunluk tamamen biter. Çünkü kimseye hiçbir şeyi ispat etmem gerekmediğini anlarım. Ben olduğum gibiyimdir ve olduğum gibi değerliyimdir. Kendimi olduğum gibi kabul etmişimdir. Bu kabule geçmek bizi o kadar rahatlatır ki ne birilerine ispat etmek ne kendime ispat etmek için artık uğraşmam. Bir başka madde, bizi rahatsız eden zihin konuşmaları gitgide azalır ve zor duyulur hale gelir. En keyiflisi de bu. Aydınlanmadan önce, aydınlanma demeyelim, bilincimizin genişlemesi, evet aslında sonunda bir aydınlanmaya doğru giden bir şey. Bu doğru da söylüyorum bir yandan. Bilincimiz genişlemeden önce zihnimiz sürekli konuşur, öyle değil mi? Gün içinde, hatta bir toplantıdayken, biriyle birebir diyalog halindeyken bile işte ne giymiş, ne takmış, nasıl oturmuş ya da bana yan baktı, acaba şunu mu düşünüyor gibi arka planda hiç susmayan hep açık bir radyo vardır ve bu bizi çok rahatsız eder. Ama bilinciniz genişlediğinde bu ses Zamanla azalır, azalır, azalır ve artık neredeyse duyulmaz hale gelir. Daha doğrusu duysanız bile onu kale almaz hale gelirsiniz. Çünkü onun saçma bir safsata olduğunun farkına varırsınız. Onun gerçek siz olmadığının farkına varırsınız. O eskiden beri size yüklenmiş olan iç kayıtlarınızın konuşmasıdır aslında. İç yargılamalarınız, işte hakkımda ne düşünecek endişesiyle beraber hem kendinizi yargılamanız hem başkalarını yargılamanız. Bu ses bu yüzden hiç susmaz. Ama bilinç genişlediğinde o sesin sakinleşmesiyle birlikte siz de çok daha rahat ve huzurlu ve mutlu bir hale gelirsiniz. Bir başka madde, öfke ya da üzüntü gibi duygular ara sıra gelir ama bizim üzerimizdeki etkileri dakikalar içinde geçer, üzerimize yapışmaz ve bizi günlerce rahatsız etmezler. Normalde duygular bizi çok fazla rahatsız ediyor. Hatta bizi ele geçiriyorlar ve yönetiyorlar. Bazen o kadar küçücük şeyleri günlerce hatta aylarca kafamıza takıyoruz ki, yani bir arkadaşımızla aramızda olan en ufak bir tartışmayı mesela, bana niye öyle davrandı, beni artık eskisi gibi sevmiyor mu, beni aramıyor, benden uzaklaştı mı? Gereksiz bir takıntı haline getiriyoruz bazı şeyleri ve kendimizi inanın boşu boşuna yoruyoruz, üzüyoruz. Bu duygular enerjimizi aşağıya çekiyor. Ama bilinç genişlediğinde ne olur? Sadece o konuya kısa bir süre takılırsınız ve çok daha çabuk çözüme gidersiniz. Şöyle bir şey yaparsınız mesela, o arkadaşınızı ararsınız ve dersiniz ki hayrola, beni uzun zamandır aramıyorsun, benimle ilgili bir şey mi var, seni kırdım da ben farkında mı değilim, bu konuyu konuşalım, bir açıklığa kavuşturalım. Hem çok daha fazla çözüm odaklı olursunuz hem de daha net olursunuz. Yani içinizde o eski kuruntu dediğimiz şey biter ve çoğu şeyi çabucak netlik kazandırırsınız. Arkadaşınız da belki size der ki evet şöyle şöyle bir şey yaptım, ben sana çok kırıldım. Siz bunun açıklamasını yaparsınız. Aranızdaki sorun çözülür ve siz de rahata erersiniz. Ama bilinç genişlemesinden önce bunları çok çok fazla, her olayı hem çok büyütüyoruz hem çok fazla takıyoruz. Bir bakın kendinize, olaylara ne kadar takılıyorsunuz. Diyelim ki işte küçük çocuğunuz var, kötü bir not almış dersinden ve siz bunu çok fazla vah vah işte benim çocuğum tembel, çalışmıyor, geri kalacak, arkadaşları ne kadar ileride gibi büyük endişeler haline getiriyorsanız bilinciniz hala biraz genişlemeye ihtiyacı var demektir diyelim. Ya da mesela işte kız çocuğunuz, erkek çocuğunuz, bir kız arkadaşı var, flörtü var, nişanlısı var ama ayrıldılar diyelim ki. Siz buna işte vah vah bak ayrıldılar, işte çocuğum mutsuz oldu gibi uzun sürelerde üzülüyorsanız Hala tam olarak olması gerekenin olduğunun farkındalığına geçmemişsiniz demektir. Bilinciniz genişlediğinde bu olaylara bakış açınız şöyle oluyor. Her zaman olması gereken oluyor. Ve her şerde bir hayır vardır eskilerin söylediği gibi. Bu çok çok doğru bir cümle. Yani bir bakacaksınız, bekleyeceksiniz bir süre sonra ki ha iyi ki böyle bir ayrılık olmuş çünkü sonra işte ne bileyim kariyerinde çok ilerledi ya da sonra çok daha iyi bambaşka biriyle tanıştı, çok daha güzel bir evlilik yaptı gibi bir yere gelecek olay. Yani çok fazla erken karar vermemek, olaylar hakkında aşırı duygulara kapılmamak, aşırı öfke, üzüntü geliştirmemek çok önemli. Bunları fark edelim. Eğer böyle yapıyorsak kendinize sorun. Ben neden bu kadar büyütüyorum? Neden bu üzüntüyü bu kadar uzatıyorum? Ya da bu üzüntüyü kaç aydır, kaç yıldır taşıyorum? Bazen öyle olaylar var ki hakikaten yıllarca taşıyorlar o üzüntüleri insanlar ve o zaman bize yazık, size yazık, hepimize yazık. Yani ne oluyor? 10 sene önce olmuş bitmiş bir olay için siz hala bugün üzülüyorsunuz. O oldu ve bitti. Onu orada bırakamazsanız bu anın içinde yaşamın keyfini çıkaramazsınız. Akışta olamazsınız. Bunu kendinize yapmayın lütfen. Bilincimiz yükseldikçe neler olurun bir başka maddesi diğer insanların zenginliğini kıskanmayız. Daha önce egomuzun esiriyken, bilincimiz henüz yükselmemişken hep işte onun arabası var, onun villası var, onun havuzlu bilmem nesi var, onun teknesi var gibi kendimizi hiç de aslında iyi hissetmeyeceğimiz yorumlar ve o kıskançlık duygusunun içine gireriz. Ama bilinciniz yükseldiğinde şunu anlarsınız ki gerçek mutluluk maddiyatla gelen bir şey değildir. Maddiyat kendinize aldıktan sonra gelmesi ya da gitmesi önemsiz olan bir şeydir. Yani hayatın içinde bazen maddi olarak yükselirsiniz, bazen düşersiniz. Bu gelir ya da gider, çok önemli değildir. Kimin ne kadar maddiyata sahip olduğu, onun ne kadar mutlu, huzurlu olduğunun göstergesi değildir. Bunu fark ettikten sonra maddeye ve zenginliğe takılmayı tamamen bırakırsınız ve bırakınca da hiç kimsenin zenginliğini kıskanmazsınız. Aksine onlar için sevinirsiniz. Ne kadar güzel, Allah daha iyisini versin diye içten bir dua edebilirsiniz. Bir diğer madde, insanların bizim hakkımızda ne düşüneceklerini umursamayız. Bu hep takıldığımız el alem ne der korkumuz var ya, ne diyeceklerini çok önemsiyoruz. İşte kötü bir insan olduğumu mu düşünecekler, ahlaksız olduğumu düşünecekler ya da rezil olacağım. Onların ne düşüneceğini çok fazla takıyoruz. Ama bilinç yükseldikten sonra şunu fark ediyorsunuz. Kim ne düşünürse düşünsün, siz onların düşüncesini değiştiremezsiniz ve bu tamamen onlarla ilgili bir şeydir, ne düşünecekleri. Buna apayrı bir video yapmayı düşünüyorum ben. Bilinciniz yükselince fark ediyorsunuz ki o kişilerin düşüncelerini sizinle ilgili değil, kendileriyle ilgili ve hiçbir şekilde değiştiremezsiniz. Dolayısıyla o düşünceleri çok da umursamanız gerekmiyor. Herkesin kendi hayatıyla, kendi bilinciyle, kendi enerjisiyle uğraşması gerekiyor.
Ve insanları kategorilere ayırmayız, herkese aynı davranırız. Bir takım etiketler var ya hep aklımızda, işte bu doktor, bu mühendis, işte bu muslukçu, işte bu işsiz, bu okumamış, bu İngilizce biliyor gibi. Ama bilinç yükselince ne oluyor? Hepimizin sadece insan olduğunun farkına varıyoruz. Ne diller, ne ırklar, ne ülkeler, ne nerede doğduğunuz, ne iş yaptığınız, ne kadar okuduğunuz hiçbir şekilde önemli değil. Hepimiz sadece insanız ve sadece bu nedenle herkes değer verilmeyi hak ediyor. Bunu fark ettiğiniz zaman da o etiketleri kaldırıyorsunuz ve o insanları artık kategorilere ayırmıyorsunuz. Aynı zamanda insanları eleştirmeyi, kınamayı, yargılamayı da bırakıyorsunuz. Çünkü bu seviyeye geldiğinizde fark ediyorsunuz ki eleştirdiğiniz, kınadığınız, yargıladığınız her şeyi siz de yaşayacaksınız. Bir diğer madde, yapılan hataları çok çabuk affederiz. Bu demin söylediğim hepimizin insan olduğunu fark ettikten sonra insan sadece insan ve hepimiz hata yapabiliriz noktasına geliyorsunuz. O zaman çok daha hoşgörülü oluyorsunuz. Ve hoşgörü de karşıdakinin yaptığı hatayı çok daha çabuk affedebilmeyi getiriyor. Dışarıda ne olursa olsun içimizde sebepsiz bir sevinç olur. Bu çok keyifli. Nasıl oluyor? İçinizdeki özle bağlantınızı kurduktan sonra oradan bir neşe pırıltısını hissediyorsunuz. Dışarıda bir şey olması gerekmiyor sizi mutlu etmek için. Siz içsel neşenize kavuşuyorsunuz. Olan bitenle çok fazla ilgilenmiyorsunuz. İç durumunuz değişmiyor. İçinizdeki durgun bir göl var derim ben hep. Onun farkındalığına vardıktan sonra dışarıdaki işte fırtınaymış, hortummuş, rüzgarmış artık o sizi ilgilendirmiyor. Çünkü biliyorsunuz ki o durgun göl hep orada ve o size içeriden neşe vermeye hep devam ediyor. Ve her yerde, herkesin yanında kendimiz gibi oluruz. Çünkü artık kendimi olduğum gibi kabul etmişimdir ve sevmişimdir. Yani bu eskiden yaptığım maskelerden, mış gibi yapmaklardan, onların istediği gibi davranmaktan tamamen çıkarım ve kendim neysem, nasılsam, ne hissediyorsam tam olarak o şekilde olabilirim. Yani büyük bir rahatlık gelir, bir dürüstlük gelir ve bu şekilde davranmanın da insanlara değil kendime dürüst olmanın ne kadar önemli olduğunu fark ederim. Ve kendime dürüst olduğum zaman zaten büyük bir huzur içinde olurum. Ondan önce hep böyle aman işte beni yargılamasınlar, işte rezil olmayayım, işte burada böyle davranılır, şurada şöyle söylenmez, ayıp olmasın. Bütün bu kaygılardan kurtulursunuz. Tam olarak size ne söylenirse söylensin, siz de tam olarak o sahnede ne olmak istediğini yahut içinizden hissettiğiniz şeyi rahatça ifade edebilir hale gelirsiniz. Ve bu çok keyifli bir durumdur gerçekten.
Herkesin içinde aynı özün parçası olduğunu fark etmeye başlarız. Kendi içimizdeki özle bağlantımızı kurduktan sonra ve herkesin sadece insan olduğunu fark ettikten sonra bizim içimizdeki özün onların da içinde bulunduğunu fark etmeye başlarız. Ve herkese bu gözle bakarız. O zaman da aslında bir olduğumuzun bilincine yavaş yavaş geçmeye başlarız. Ve sonra dünya bir oyun alanı gibi gelmeye başlar. Neden? Çünkü bütün bunların yalnızca bir deneyim olduğunun farkına varırsınız. Ondan önce dünyayı algılama biçimimizin, yargılarımızın ya da işte ah ah vah vahlarımızın, bu neden böyle oluyor, isyanlarımızın bir anlamı olmadığının farkına varırız. Buraya sadece dünyayı deneyimlemeye gelmiş olan varlıklarız. Bu yüzden evet, olan biten şeye artık oyun gözüyle bakmaya başlarız. Bu sadece bir deneyimdir. İyi olabilir, kötü olabilir. Bunu hep şöyle anlatırım. Sanki Luna Park'a gidip her şeye binmek gibi. Yani eğlenceli bugi bugiye de binebilirsiniz ya da korku tüneline de girebilirsiniz. Ama ikisi de sadece yaşamak istediğiniz bir deneyimdir ve dünyaya da artık böyle bakmaya başlarsınız. Ve son olarak içinizde sürekli hissettiğiniz huzuru artık kimse bozamaz. Dedim ya, o içimizdeki gölün farkına vardık, özün farkına vardık, kendi ışığımızın farkına vardık. Buna aslında huzurda olmak diyorum ben. Yani kendi huzurumda olmak. Huzurda olduğumda beni hiç kimse bu huzurumu bozamaz artık. Ne yaparlarsa yapsınlar, bana ne söylerlerse söylesinler, ne tür davranışta olurlarsa olsunlar, ben kendi merkezimde ve iç bağlantımda olduğumu bildiğim sürece ve dünyadaki en önemli şeyin de bu olduğunu fark ettiğim için huzurumu hiç kimse bozamaz. Bugünlük bu kadar olsun. Dilerim hayatınıza katkısı olan bir video olmuştur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.